Öncelikle Emine Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Kendinizi kısaca tanıtırsanız, ne iş yapıyorsunuz, neler yapıyoruz, hangi sektörlerde aslında bizlerin hayatını kolaylaştırmış oluyorsunuz, onları sizlerden öğrenmek isterim.
Teşekkür ederim tabii ki. Ben uzun yıllar, eee, İstanbul Laleli ve Merter'de Rusça eee, üretim yaptım. Hatta sonrasında üretimimi Moskova'ya taşıdım.
Çok güzel.
Uzun bir dönem de orada üretim yaptım. Sonrasında serbest bölge kapanınca benim de müşterilerim kendi ülkelerine döndüler.
Hı hı.
Eee, o arada, eee, işlerimi tasfiye etmek zorunda kaldım ve Ege'ye yerleşme kararı aldım.
Çok güzel bir karar almışsınız aslında.
<chuckles> Hayatımın en doğru kararı diyebilirim.
Cennet burada.
Sonrasında kendi işimle ilgili ilerlemek istedim. Milano'da güzel şeyler yaptık. Eee, ev yemekleri yaptık. Eee, pizza çeşitlerimiz Evet, k eee, aşçılarımız da vardı.
Hepsini kendiniz yapıyordunuz.
Yani konu beni aşınca yemek yapmayı ben bir süre ben çalıştım mutfakta.
Hı hı. Talep çok.
Baktım konu beni aşıyor, ondan sonra işler büyüyor.
Hı hı.
Sonra, eee, iki tane aşçıyla anlaştım. Onlar da sağ olsunlar güzel şeyler yaptılar. Eee, böyle işte yani, evet.
Bu şekilde ilerledi. O zaman şunu söyleyebiliyoruz. Hem tekstil sektöründe hem yiyecek içecek sektöründe ilerleyen dönemlerde sizler aslında kadınların öncüsü olmuş olacaksınız. Bir kadın başarı hikayesi aslında. Bu da ben sizleri tebrik ediyorum ekibim adına. Şimdi izleyicilerimiz sizlere hangi sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler? Sonraki süreçlerde neler yaptığınızı takip edip restoranınız açıldığı zaman ya da tekstille alakalı herhangi bir şey yaptığınız zaman sizlerle nasıl iletişime geçebilirler?
Eee, Milano, ııı, ismini yaşatmak istiyorum. Güzel şeyler yaptık, güzel izler bıraktık.
Hı hı.
Müşteri bizden de memnundu, eee, lezzetimizden. Oradan ulaşabilirler. Ayrıca benim atölyem tasarım, eee, hesabım var, eee, çanta ürettiğim.
Hı hı. Hı hı.
Yakın bir zamanda da, eee, tekstili tekrar hayata geçireceğiz. Bir ismimiz olacak. Gelinim, kızım ve ben üçümüz birlikte yapacağız.
Çok güzel. Her yerde olacağız artık. Her yerde sizi duymuş olacağız o zaman.
İnşallah. <chuckles>
İnşallah diyelim. Son olarak ekran başında bizleri izleyen izleyicilerimize birkaç şey söylemek isterseniz onları da sizlerden duymuş olalım.
Ya, inandıkları yolda, eee, ilerlesinler, vazgeçmesinler. Savaşa devam.
Çok teşekkür